Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile bölüm iki. Arkadaşlar demiştim size Martinez alacağım. Hedefim Martinez'di kaleci olarak. Bir önceki bölümde söylediğim gibi. Ama sonra dedim bari kaleci alacağım. Güzel bir şey alayım. Hazır biriktiriyorken parayı dedim. Ve kaleciye Handanovic aldım. D L S kalecim Handanovic. FIFA kalecim de oldu. Ve Marco Asensio, Doku falan bütün takım en kötü seksene kadar, kaç en kötü? En kötü yetmiş dokuzluk Bellingham. Onu da yuvarla seksen işte. Böyle bir takım kurdum arkadaşlar. Artılar, eksi, artılar filan her şey havalarda uçuyor. Böyle bu bölümde arkadaşlar daha çok şeyler yapalım. Beceri puanlarını beceri puanlarını basarak beceri geliştiricileri. Ben bastım bayağı bir. Bak burada hala basabiliyormuşum. Bas. Bütün beceri puanlarını basarak dünyanın en iyi takımını kuracağız. Ve bütün herkes çok iyi bir yere kadar yükselmeyi, yükseltmeyi düşünüyorum takımı. Artı beş Handanovic. seksen yedi. seksen altılık kaleci Handanovic. Artı beş var üstünde. Bir tek bir önceki bölümde biliyorsunuz bir tek Müller'de artı bir vardı ve Müller'de artı beş var şu an. Olmayanlar sağ bek Alexander Arnold, Vaz stoperde. O kadar. Geri kalan herkesin üstünde artı var. Şimdi pazara gelelim. Bakalım kimler var. Tabii alamayacağız ama takip listemden bir bakalım. Martinez'i artık çıkaralım. Martinez'e şu an gerek yok. Şu an değil, daha gerek kalmadı Martinez'e. Bütün gördüğüm kalecileri çıkartacağım. Bakalım. Bunu zaten çıkar. Marcus Greenwood'u ben nasıl alayım? Tamam, kalecileri bulamadım, başka yoktur. Büyük ihtimalle. Bakalım şimdi yeni başlangıçlar. Arkadaşlar hedef fişlerini biriktirerek ne kadar biriktirelim? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi bir, yirmi dört tane biriktireceğiz. Tam o yirmi dört tane biriktirip arkadaşlar biriktireceğim onların hepsini ve sizinle birlikte yapacağız.
Arkadaşlar altyapı puanlarını harcayarak sekiz bin altyapı puanı harcayarak beste alabiliriz. Tam hedef fişlerinin iki yüz tanesini almamız lazım. yetmiş dokuz tanesini harcamışım ben. Bir tane daha var işte seksen bir tane. Belki onları saymıştır. Altyapı puanları bu işe yarıyormuş. Ama nasıl harcanıldığını hala anlamadım. Biraz bunları yapalım. Bir önceki bölümde yapmıştım büyük ihtimalle bunları. Yapıp videoya başlamıştım. Şimdi yapmadan bunları yapacağız. Günlük antrenmanları yapacağız. Yani yapabildiğimiz kadar antrenman yapacağız. Şöyle hemen bitti. Diğer antrenman. Arkadaşlar maçlarda bırakıp oto otomatik olarak oyuna geçiyoruz. Siz bıraktınız mı? O otomatik oyuna da takımınızın gücüne göre çok daha iyi bir performans gösterebiliyor. Mesela benim kadrodayken çoğu kişiyi yeniyor. Ama ben videodayken ben oynayayım. Otomatiğe bırakmayayım. Arkadaşlar yoruma görevler yazabilirsiniz FIFA Mobile'de yapabileceğim. Yapamadım mı? E, hedef fişlerini harcayayım. Öyle şeyleri harcayayım. Hedef fişlerini biriktirelim iyice. sekiz bin tane. Belki de yapmışımdır bin tane altyapı puanı. Nasıl, nasıl harcanıldığını anlamadım. Doku vurdu, gol oldu. Şuradaki şeyleri vurmak burada. Hedefler var ya kalede arkadaşlar. Onları vurma buradaki şeyimiz. Ve iki taneyi vurdum bir atışta. Bir taşla iki kuş. Hop olmadı. Doku. Atamıyor Doku. Kazma Doku. Kazmalığı bir bıraksan diyorum Doku. Saymadı ya. Bir daha başlayalım. Arkadaşlar maçlarda ilk yarıyı oynuyor. Oynuyor. kırk beşten başlatıyor ya da altmışıncı dakikalarda başlatıyor. En baştan başlatmıyor maçı. Ve Doku ne kadar kazmasın? Ya sen kazmasın ya ben kazmayayım. Ha? Vur. Uy. Kır onları. Uy.
Neyse şimdi bir daha maça geçmeyelim arkadaşlar. Kiminle maç? Anlamadım. Hangi takım bunu bilmiyorum. Neyse çıkalım. Lig turuna bakalım. Lig turunda bir maç yapalım. Sonra ben diğerlerini yaparak iyice biriktirerek sizinle birlikte çok iyi şeyler yapacağız videodayken. Bir tane de buradaki antrenman. Tuğlaları basit. Çiziyorsunuz, tuğlalara gidip vuruyor. En eğlenceli ve en zev en zevkli ile eğlenceli aynı şey ya. Hop bitti. Finishim. Basit bir antrenman. Daha maçları oynamayacağım arkadaşlar. Eğer şeyde maçlar varsa günlük antrenmanda maçlar mı? Yok. üç antrenman. Bu antrenmanları yapalım. Duruma göre şeylere, diğer maçlara geçeriz. Bakalım nasıl bir antrenman. Aynı. Bir öncekiyle lig turundakiyle aynı. Günlük antrenmandaki. Ve bitti. Finishim. Bakalım ne kadar var bizim. beş tane oldu. Sizinle birlikte. Arkadaşlar şimdi yorum kısmına yazın. İyice biriktirip iki seçkin oyuncu mu alayım? Siz söyleyin bunlardan hangisini alayım? Şu an seksen, bunu biriktirelim. Almayacağım o seksen bini. Biraz biriksin. Öyle seksen seksen atarız ya da. Ya da arkadaşlar bunlar biriksin. Sizin görevlerinize göre şeyler yaparız. O cezalarımız olur bunları almak. Aslında ödül de oluyor bu. Neyse bir şey olur işte. Bitti. Bakalım. Handanovic'i al. Aslında Handanovic'i artı on yaptık mı? En fazla artı yirmi yapılıyor. Artı yirmi Handanovic demek gol yememek demektir.
Şöyle bir gol. Arkadaşlar bir de yorum kısmında Gomis'in Galatasaray'a geldiği iyi mi oldu kötü mü oldu diye yazarsanız çok mutlu olurum. Hop bitti. Bu son antrenman mıydı? Büyük ihtimalle sondu. Evet. Şurada şunları alalım. Arkadaşlar ben şu an şu anki hedefim Dybala'yı almak. Kanada Dybala güzel gidecektir. Dur bir tanesini almamışız. Şu. Bunu da alalım. Şimdi göstereyim size parasına kadar. Pazar. Takip listem. Nerede Dybala geçtim kesin. Evet. Bakalım satın aldım. Ve bir milyon beş yüz seksen bin. Handanovic'i bir milyon iki yüz on bin almıştım. Bir Hakan Çalhanoğlu da takıma gelirse iyi olur ama Dybala kadar değil. Dybala'yı almak hedefim. Yıldız bileti iki yüz elli tane. Cevherler ne işe yarıyor ya? Biraz araştıralım onları da. Pazardan mıydı ya? Takas. Mağazada, mağazadandır. Yıldız bileti, yeni başlangıçlar, normal. Hı. Beceri hareketinden onlarla alınabilir. Kaleci için hangisi olur? Arkadaşlar söyleyin. Şimdi hangisi, hangisini yorumlara yazın, onu alacağım ben. Anlamadım en iyisi hangisi. Orada durdurup bakabilirsiniz. Lig turu bit, aman günlük antrenman bitti. Sıra yeni başlangıçları bari başlamışız, bitirelim. Daha doğrusu tam bitiremeyiz ama biraz yaparız.
Arkadaşlar bugün bir de Brawl Stars videosu atmayı düşünüyorum. Eğer atabilirsem bir de Brawl Stars atmak istiyorum. Acaba şimdi otoya bırakacağım bir. Arkadaşlar şu an ben ellemiyorum. Telefonla hiçbir şekilde temasım yok. Oto oynuyor. Bakalım otomatik ne yapıyor? Nasıl oynayacak? Yani FIFA FIFA'da simüle var ya arkadaşlar. Bildiğin onunla aynı. Takım oynuyor. Siz hiçbir şekilde temasta bulunamıyorsunuz. İstesem şu an geçebilirim ama geçmeyeceğim. Biraz oynasın. Kendi kendine. Ya da canım çok sıkıldı, alayım. Otomatik hiçbir şey yapamıyor. Bir bırakayım bakayım gol yiyecek mi kaleci? O Handanovic yer mi? Müller, Müller. Şimdi Müller'i bir abanmak isterim. Şuradan bir gol gelir mi Müller? Az daha geliyordu. Takıma hata aldım yukarıda. Asensio, Asensio çekti. Bir geçiş denedi, olmadı. Arkadaşlar çalımı göstereyim size. Bir önceki videoda gösterdim mi hatırlamıyorum. Gördünüz mü? Nasıl da çalım attı. Sprint hızlı gitme tuşuna iki kere basıp çalım yapıyor. İki kere üst hemen basacaksınız, çalım yapıyor. Öyle. Yalnız ilk çalım çok harikaydı ya. Devam hocam, devam devam, ne de devam ya, bırak devam edelim ya. Sanki faul yaptım. Müller koşuyor. Tony ya ne Tony'si ya. Uy, Müller. Offside mı? Büyük ihtimalle offside. Ya Werner.
Ne güzel artist artist gidiyordu ya Müller. Bellingham. Bellingham üstüne üstüne gitti. Bellingham. Hop. Bellingham. Klasik Bellingham. Bakalım başka gol olur mu? Werner, Werner çevirdi içeriye defans. Aman ne defansı ya. Bugün bende bir haller var. Hep yanlış şeyleri söylüyorum. Hop Alaba. Hocam artık bir bitirsen diyorum. Ne dersin bitirmeye? Top benim ayağımdayken bitirecek. Biliyorum. Ne dedim? Ne dedim ya? Niye top benim ayağımdayken bitiriyorsun hocam? Top benim ayağıma geçsin de her türlü bitirir. Bir de bu antrenmanı da yapalım. Bu videodan bu kadar olsun. Şu antrenman bitince bakalım çalım atabilecek miyim? Atılacak bir antrenman mı? Yok. Werner. Bitti. Neyse o zaman biz bu maçı oynayalım. Çok hızlı bitti antrenmanda. Bir tane vurdu, bitti. Demek o yüzden Werner'i koymuş. Bellingham. Şimdi hemen bir çalım. Hani çalımdı bu? Bellingham çalım atmayı bilmiyor arkadaşlar. Bakalım Werner biliyor mu? Adamın üstüne üstüne gitti. Uuu. Hop. Ne çalım atıyorsun be Werner? Uy. Ah be, geçemedi. Phil Foden. Foden çekti. Phil Foden. Olmadı. Ata aldım takımı. Korner kralıydım ben bir aralar. Hala daha öyleyim.
De, sağ bekimiz attı. Şu an sol sol stoperde oynuyor. Hemen göstereyim şöyle kadro. Allah bu ne koyayım be. Bellingham bırak sen verme. At, atamayacak bence. Aşırtma denedim. Ben diğer türlü atacaktı. Ben de aşırtma deneyeyim dedim. Belki aşırtma şekil. Aşırtma atar. Doku, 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 vur at doku. Huh, çok kötü ya. Haydi. Foden. Ah. Az daha giriyordu. Az daha giriyordu dediğim bir metre fark vardı. Şimdi biraz zamanlı oynayayım. Handanovic ile gideceğim. Artist. Handanovic bakalım çalım atabiliyor mu? Evet, Handanovic çalım atamıyor. Oo, topu iyi ki aldı. Bir tane de Handanovic'in golü olsun be. Bir tane de Handanovic'in golü olsun mu? Olsun. Faul mü? Ne? Handanovic nasıl faul yapmış olabilir? Merak ettiğim şey bu. Handanovic nasıl faul yapmış olabilir? Bu maç Handanovic'in golü olsun. Gidiyorum. Gole gidiyor Handanovic. Handanovic. Handanovic koşuyor. Handanovic çekti bir. Handon ya Müller ver şunu Handanovic'e. Vur sen de artık Handanovic. Kazma Handanovic. Yani kaleciyle gidip şut çekerseniz olacağı buymuş. Bunu öğrendik. Artık hocam bir bitirsen diyorum. Yine benim ayağımdayken bitirirsen hocam. Ya sen ne biçim hoca hakemsin ya?
Vallahi billahi ya. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.